Evet, e, geçtiğimiz aylarda kaymakamlığın, Beykoz Kaymakamlığı'nın göndermiş olduğu bir tahliye kararı vardı tarafımıza. Bu mahkeme e, kararına karşı biz de hukuki yollarımızı arayarak e, yürütmeyi durdurma kararı aldık. Yürütmeyi durdurma kararını mahkeme onaylayarak kesin karar verdi. Bunun üzerine e, Kaymakam Hanım tabii ne hikmetse İ B B'ye, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, ki kendileri ilk başta yapmak istememiş. Daha sonrasında iki ve üçüncü, dördüncü hatta e, yazıyla kendilerine e, yazmışlar. Daha sonrasında işte Milli Emlak, bizim bulunmuş olduğumuz teknemizin olduğu yer Milli Emlak, işte e, İl e, Tarım Müdürlüğü'ne, e, Liman Başkanlığı'na, her tarafa yazı yazarak e, bizim tekrardan tahliyemizi istemiş. Aslında e, hukukçular daha iyi bilir. Hukuksuz bir e, işlem yapmış. Çünkü e, hali hazırda devam eden bir yürütmeyi durdurma kararı ve kesinleşmiş yürütmeyi durdurma e, kararı varken aynı olay, aynı parsel, aynı yerler için tekrardan bir e, yazışma, tekrardan bir dava açma olayı hukuksuz bir olaydır. Tabii bunun üzerine e, şunu da ifade edeyim. yirmi birinde çıkan tahliye e, kararı bizim elimize Perşembe akşamı ulaştı. Bunu biz tabii e, bazı fütursuz e, gazetecilerden, gazetelerinden e, öğrendik. Tabii ben bunun üzerine kaymakam hanımı aradım. Dedim ki ya böyle böyle bir durum var. Bizim e, niye bundan haberimiz yok? Biz bunu gazeteden veya sağdan soldan öğreniyoruz. E, kaymakam hanım böyle bir durum var mı? Bana e, çok garip bir şekilde dur ben bir memuruma sorayım dedi. Ve daha sonrasında döndü, evet dedi, varmış dedi. E, daha sonrasında e, bize tahliye kararının e, kağıdı geldi. Ve bu perşembe yirmi birinde çıkan yazı bu perşembe günü e, bize geldi ki e, benim kendi düşüncemdir, şahsi fikrimdir. Perşembe günü gelmesindeki sebep e, araya yılbaşının girmesi ve cumartesi pazarının girmesi ve pazartesi günü tahliye kararı olmasından dolayı bizim herhangi bir e, hukuksal e, yolumuzu, e, hukuksal hakkımızı aramamızı engelleme amacıyla e, yapıldığını ben e, düşünüyorum. Tabii biz e, her şeye rağmen hızlı bir şekilde e, nöbetçi mahkemelerde uğraşarak e, bunu yürütmeye durdurma talebimizi gerçekleştirdik ve mahkeme şöyle bir karar verdi. E, ben dosyaları inceleyeceğim ve e, yürütmeyi durdurma kararını ona göre vereceğim. O yüzden beş gün beş gün e, ara karar veriyor, beş gün müsaade istiyorum diye bir karar verdi. Bunun üzerine ben e, kaymakam hanıma tekrardan bunu e, ulaştırdım. Fakat e, kaymakam hanım kendi e, söylediği ifadelerle söylüyorum. Ben bu kararı tanımam. Bana yürütmeyi durdurma kararı getirin. Ben ancak bu şekilde e, durdurabilirim. E, zaten e, daha önceden yazmıştım. E, Kurumlara. E, bu çocuk oyuncağı değil, ben bunu bu durduramam. Ben kendisine e, Kaymakam Hanım, e, bu resmi bir yazışma, ben bunu elimde yazmadım. Resmi yazışma ve mahkeme kararıdır. Bu devletin, bu ülkenin, bu devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemesinin aldığı karar e, bu beş gün e, ara karar dedim. Fakat ben bilmiyorum, ben tanımıyorum o zaman diyerek kendisini e, bu şekilde bana e, savundu. E, böyle bir durum gerçekleşti ve bu sabah e, yaklaşık seksen doksan tane İ B B zabıtası, e, on beş yirmi tane e, <clears throat> emniyet gücünün e, gelmesiyle bize e, tahliye kararımızı e, gerçekleştirdiler. Biz e, şunu da ifade edeyim. İ B B zabıtalarıyla görüştüğümüzde kendi ifadelerini e, kendi ifadelerini e, söylüyorum. Kaymakamlıktan özel bir e, yazı geldi. Sabah erken saatte ve fazlaca ka-, e, zabıtayla gelinmesi istendiğinden dolayı bu, e, bu sayıyla geldiklerini ifade ettiler. Ben teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle Beykoz Balık Ekmek tahliye ediliyor.
Tamam, bekle biraz insanlar gelsin öyle konuşacağız.
Boşalttık böyle. Tüm müşterilerimize duyurulur. Maalesef ülkenin içinde bulunmuş olduğu bu zor günlerde onlarca kişinin istihdam edildiği ve e, yan kuruluşlarla yüzlerce kişinin ekmek yediği ve otuz yılı aşkın otuz yılı aşkın e, bir Beykoz Balık Ekmek işletmesi bugün şu süreçte, ülkenin bu zor sürecinde maalesef Beykoz e, Kaymakamlığı'nın tahliye kararıyla tahliye ediliyor. Tekneyi de e, çekeceğiz e, yarın sabahtan. Yarın sabah sekizde e, gelecekler ve artık otuz yıllık insanların e, en ucuza balık yediği, en ucuza yemek yediği, fabrika işçisiyle holding sahibinin aynı anda yemek yiyebildiği bir mekan olan, kimsenin kesinlikle ve geri çevrilmediği bir mekan olan Beykoz Balık Ekmek işletmesi bugün itibariyle tahliye ediliyor arkadaşlar. Ben yorumu size bırakıyorum. Bugün maalesef e, Kaymakam Hanım'ın kendisiyle de görüştük. Yürütmeyi durdurma kararımızın beş günlük, mahkemenin beş günlük süre vermesi ha halinde Kaymakam Hanım hala maalesef buranın tahliye edilme kararını onayladı. Evet arkadaşlar, bize sağ olsun bazı müşterilerimiz de geldi, bize yardım ediyor. Ee, Gelen bazı arkadaşlar var. Niye yapılıyor, ne ediliyor? Böyle zor bir süreçte neden böyle bir tahliye kararı alındı? İşte Beykoz'da, İstanbul'da keyifle yemek yediğimiz bir yer varken bura niye elimizden gidiyor? Bizim gibi vatandaşların da yemek yiyecek bir yeri var. Bunu niye tahliye ediyoruz diye müşterilerimiz de bize bu konuda hep sitemde bulunuyor. Maalesef arkadaşlar otuz yıl, otuz yıl burada bir fiil aynı yerde Beykoz Balık Ekmek olarak işletilen Beykoz Balık Ekmek maalesef bugünden sonra tahliye ediliyor arkadaşlar. Ben takdiri e, size bırakıyorum. Evet, Beykoz Balık Ekmeği bildiğiniz üzere Beykoz Balık Ekmeğin sahildeki masalarını ve teknesini bu şekilde kaldırdılar. Beykoz Kaymakamlığı tarafından kaldırıldı. Burada e, bizleri seven müşterilerimiz, bizleri seven dostlarımız burada toplanarak dostlarımız burada böyle İnsanlar gelmeye devam ediyor şu an. Beykoz Balık Ekmeğin kapanışıyla alakalı herkes burada toplanıyor. Maalesef sözün bittiği yerdeyiz.